Selam arkadaşlar. Selam bebek. Vuru ben kelebek. <laughs>
<laughs> Ver şunu.
Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir videoda karşınızdayız. Bugün matematik dersi çözeceğiz. Gülüyor hala ablam.
Yusuf'la beraber değerlendirme soruları çözeceğiz. Şu an matematik testine geldik.
Arkadaşlar şu an o kadar uğraştık ki şu telefonu sabitlemeye. Yani eyvallah olduk olacağız.
Evet.
Şaşırıyorum şu an.
Hadi o zaman matematik işlemlerine devam edelim Yusuf.
Ha abla bak şuraya bak. Adı nedir onun? Şu bölmeye bak.
Hı hı. Tamam. Hadi devam edelim.
Bir bakarsan yani.
Soruyu oku. Başla.
Arkadaşlar abone olup like atmayı da unutmayın, sizlere söylüyorum.
Evet, doğru söylüyor.
Bu videoyu YouTube'a da koyacağız.
<laughs>
Şu an YouTube.
Zaten bizi oradan izliyorlar.
Allah Allah doğru. <laughs>
Yusuf'a da amcam gelecek şimdi, oku.
Tamam. Tipime bakma Allah'ını gözü.
Tamam, oku.
Tipime bakma. Tipime bakma. Bakınca gülesim geliyor.
Oku.
Çocuklar sokak hayvanları için 4400.
Sesli oku da arkadaşlar da duysun. <laughs> Belki onlar da çocuklarına yaptırırken bu videoyu izletirler.
Bak bak oradan bile yüzüme bakıyor. <laughs> Çocuklar sokak hayvanları için 4400 lira toprak topladılar. Bu parayı 5 mahalleye eşit olarak dağıttılar. Sus lan gerizekalı. <laughs> Buna göre bir mahallemiştir.
Şimdi ne diyor soruda?
4405 mahalle 4405'e bölüyoruz.
Hı, böl.
Su 5
Böl.
5 10 15 20 25 30 35 40
Kaç tane var?
48 tane var. 8.
Sesli yap ki duysunlar.
Tamam.
Hı.
0 0 0.
Hayır, ne yapıyorsun?
Çık yaptım yanlışlıkla. <laughs> Ya yanlışlıkla işaret.
Git silgini getir çabuk. Ayşe silgi vermiyor. 4'ün içinde 5 var mı?
4'ün 5 yok.
Şuradaki 0 aşağı indir.
0 var 8. Şimdi oldu 8.
Yaz. Tamam.
Cırk. Zor.
Sıfırın içinde de 5 yok. Bir tane daha 0 indir.
Bir. Ay sıfırın içinde 5 yok.
Yok. Bir tane daha 0 indir.
40'ın içinde 5 yok diyeceğim o zaman.
Çıkarma işlemi yaptığın 0 kaldı ya.
<laughs> Beynim yandı.
Tamam, çıkarma işlemi yaptın 0 0.
Dur abla dur dur beynim yandı. Benim senin yüzünden. Şu işlemi dur ben baştan yapalım.
Kız üfleme yüzüme gülüm, vallahi fena oluyor ama. Ah.
Ciddi yap. Hadi. Yanlış yazdım.
De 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 de.
Bölü 5 çabuk ol. 5 mahalle.
<laughs>
<clears throat> 44'ün içinde kaç tane var? 4. Tamam. 0 indir aşağı.
Şuradaki adam
4'ün içinde 5 yok. 0 aşağı indir. 40'ın içinde 5 kaç tane var?
8.
Tamam. Çıkar. Tamam.
Şunu alıp şuraya ekliyorum. 880.
Bitti. Şükür.
Sağ olsun Allah. <laughs> Bana bakma bak, bana bakma.
Diğer soruyu oku. Tamam, diğer soruyu oku.
Yukarıdaki bölme işlemlerine göre 4 yapraklı yonca çiçek bellisiz sayısı aşağıdakilerden hangisidir?
Hı.
<laughs> D.
1000 var. Buraya da şöyle yapmış. 3 tane 0 getireceksin yanına.
207 olmuş bak.
207 yanına 3 0 ekliyorsun. Bitti bu kadar.
Binden ne dur. 27. 3 0. Zor 8.
Lan 207'nin yanına 3 0 ekle.
Dur beynim yoktu. Dur. Ha tamam burada. Dur. Dur. Ah bak.
O 207 mi?
Ah tamam. Bu. Ne?
Ciddiye almıyor musun?
Bu ciddiye alıyorum. Allah'ım. Allah'ım inşallah eğlenceli günlük gelir. Zor. O sırada arka sayfayı çeviren ben. Zor.
Oku şurayı. Yapılıyor mu lan burası?
Aşağıdaki.
Burası yapılıyor. Yapılıyormuş. İşlemleri yap diyor işte ya. Hadi çarp şunları.
Ya 2 saat çarpacağız mı?
2 saat yok, hemen yaz.
Abla bunları en sonunda yapalım.
Hayır. Şuraya boş yer vermiş. Çabuk yap.
Abla bunları en sonunda yapalım.
Hı.
En sonunda.
Çekil.
Bir şunları yapalım. Onları sonra yaparız ya. Bak burada bile çarpma var abla.
<laughs> Çarpma var her yerde. Hadi şunu ben yapayım. Sen diğerlerini yap.
Uf abla sen çarpmaları yapma. Abla çarpmaları böyle ne ya?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Öğretmenlere buradan selamlar.
Ah. Ah.
Hadi şuna geç.
<laughs>
Şuna geç, yürü.
Hayır.
Soruya geç Yusuf.
Yapacaksın.
Yapayım ben. Beni dinlemesen hemen yaparım ben. 375'te çarp. 5 kere 0 0. 5 kere 7. 7 14 25 35. 5 5 elde var 3. 15 3 elde 18. Al. Bitti benim sonuç. Buldum. Şunu sen bul hadi. Şöyle yapıyorum. Kolay olsun. Al.
Ama onlar ikili çarpma. Zor.
En kolayı şu bence.
Evet en kolayı o abla.
15 yazıp yanına 2 0 ekliyorsun.
Tamam, bitti. Diğerine geç.
Abi şunu sen yap, şunu ben yaparım.
Yok.
Ay bunu sen yap, bunu ben yaparım.
Yok.
Hadi.
Yap Yusuf.
Of, çok sıkıcı.
Beni ilgilendirmiyor, hızlı yap.
Ama benim testim bitti bile şimdiye kadar, çok çözdük.
63'e kadar yapıyorsun ha. Sayfa 55'tesin.
61 dedim.
Tamam, 61 olsun. <laughs> Geri zekalı.
YouTube'a atmayacaksın değil mi bunu?
Atacağım. Herkes senin ne kadar akıllı bir çocuk olduğunu görsün.
Video çekme.
Hem kendin dedin çekelim diye.
Dedim.
Tamam, sana son bir matematik sorusu çözeceğim, çekmeyeceğiz. Çarpma işlemi. Çarpma işlemi soruyorum.
Sor. Bitirelim ondan sonra ödev yapmayı.
Tamam. 7 kere 8.
7 kere 8.
10 saniye veriyorum. 10, 9.
8, 16. Dur abla, içinden say.
Tamam.
En baştan başla. 8 kere 7 değil mi? 16, 24, 40, 48, 56.
Aferin. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun <laughs> sonuna geldik.
Sonunda geldi. Bye. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın, sizlere söylüyorum.